<laughs> Neden YouTube? Neden? <laughs> Neden YouTube? Neden bunu bana yaptın he? Tamam neyse. Çok fazla role girdim. Biliyorum, biliyorum. Arkadaşlar bugün YouTube'un bana yaptığı pisliği size söyleyeceğim. Pislik yaptı. Hem de ne pislik. Arkadaşlar bakın şimdi. Hemen size göstereyim. YouTube'a giriyoruz buradan. Buradan kanalımıza giriyoruz. Sen bir sus. Arkadaşlar bakın. Burada 58 görünüyor. Neden burada 58 görünüyor lan? Buraya girdiğimiz zaman da hala da 58 görünüyor. Hala.
Program ne?
Hala. Burası 132 olmalıydı. YouTube ne yaptı biliyor musunuz? Dün 132 kere izlendim. 132 kere. Ama YouTube ne yaptı? Spam kabul edip 58'e düşürdü. Ben şimdi bunu YouTube'un şimdi ben anasını falan derdim ama neyse. YouTube, buradan sana sesleniyorum. Benim gibi mağdurları bir daha şey yapma, tamam mı? Eğer yaparsan sana öyle bir küfrederim ki buradan. Vallahi gebertirim seni. Arkadaşlar sizi uyarmak için bu videoyu açtım. YouTube'da eğer çok izleniyorsanız sonraki gün tekrar bakın. Belki izlenmeyebilirsiniz. YouTube izlenmeleri düşürüyor abi. İzlenmeleri düşürdüğü için de mesela 132 idi benimkisi, 58'e düşürmüş. Neden lan? Neden? Yani bu yüzden bence YouTube çekmeyin. YouTube'da video çekmeyin çünkü YouTube platformu sahte. Evet. Duydunuz, sahte. Ama yapacak bir şey yok. Yapacağım hiçbir şey yok lan. Hiçbir şey yok. Her neyse. Yine role girdim. Geçelim. Abicim genel olarak böyle. YouTube pislik yaptı. Pislik yaptı. Ben bu videoyu tamamen YouTube için açtım. Çok da mutlu olmuştum. O kadar mutlu oldum ki.
Bunun için pasta bile hazırladık oğlum. Pasta bile. Ama ne oldu sonuç olarak? YouTube pisliğini yaptı. Mark Zuckerberg pisliğini yaptı. Ve 58 abone bıraktı. Abone diyorum. 58 görüntülenme ile bizi yüzüstü bıraktı. Mark Zuckerberg'in kim olduğunu da bilmek istiyorsanız yani şeye yazarsınız internete. Şimdi demek istemiyorum YouTube'da. Belki beni banlayabilirler bile, hiç uğraşamam onlarla. Belki şimdi banlayacaklar. Umurumda değil lan YouTube. Umurumda değil. Her neyse arkadaşlar. Videom bu kadardı. Bu da iyi bir bilgilendirme videosuydu. Bu tornado modu izlemediyseniz izleyebilir ve biraz da mutlu edebilirsiniz beni. En azından şu 58'i 60 yapabilirsiniz ve gözlerimden yaşı alabilirsiniz. Yaşları da her neyse. Bu kadar da arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Goodbye.